Ey Benito Mussolini, ey gayet yüce, İtalyanlar başvekili, muhterem Duce. Duydum ki yelkenleri edip de fora, gelecekmiş orduların yeşil Bosfor'a. Buyursunlar, bizim için savaş düğündür. Din Arap'ın, hukuk sizin, Arthur düğündür. Aşlar nasıl bir istekle koşarsa aşağı, Türk eri de öyle gider kanlı savaşa. Hem karadan hem denizden ordular indir. Çarpışalım. En doğru söz süngülerindir. Kalem, fırça, mermer nedir? Birer oyuncak. Şaheserler süngülerle yazılır ancak. Çağrı Bey'le Tuğrul Bey'in kurduğu devlet, İtalyalı melezlerden üstündür elbet. Bizim eski uşakları al da yanına, Balkanlardan doğru yürü er meydanına. Çelik zırhlı kartalları göklere saldır. Fakat zafer sizin için söz ve masaldır. Dirilerek başınıza geçse de Sezar, yine olur Anadolu size bir mezar. Belki fazla bel bağladın şimal komşuna. Biz güleriz Cermenliğin kuduruşuna. Tanıyoruz Atilla'dan beri Cermeni, farklı mıdır Prusyalı yahut Ermeni? Senin dostun Germanya'ya biz nemşederiz. Bir gün yine beş önünde düğün ederiz. Söyle, kara gömlekliler etmesin keder. Ölüm, dirim savaş bir gün mukadder. Gerçi bugün eskisinden daha çok diksin. Fakat yine biz Osmanlı, sen Venedik'sin. Tarihteki eski Roma hoş bir hayaldir. Hayal bütün insanlarda olan bir haldir. Bu hayaller zamanları hızlı aşmalı, Göktürklerle Romalılar karşılaşmalı. Görmüyorsan gönlümüzün içini körsün. Kılıçlarımız kınlarından çıkmaya görsün. Top sesleri, bomba sesi bize saz gelir. on yediye karşı kırk dört milyon az gelir. Arnavut'u yendim diye kendini avut. İyi Türk de bir olur mu soysuz Arnavut? Kayalara çatmalıdır korkunç türküler. Dalmalıdır gövdelere çelik süngüler. Sert dipçikler ezmelidir nice başları. Ecel kuşları ayırmalı arkadaşları. En yiğitler serilmeli en önce yere. Kızıl kanlar yerde taşıp olmalı dere. Ülkü denen nazlı gelin erde şan ister. Büyük devlet kurmak için büyük kan ister.
Damarında var mı senin böyle kanın? Türk'ün kanı bir eşedir Larlı Volkan'ın. Tarihteki eski Roma hoş bir hayaldir. Kurulacak yeni Roma boş bir hayaldir. Karşısında olmasaydı şanlı Türk budun, belki gerçek olacaktı bir gün umudun. İnsanoğlu ümitlerle dolup taşmalı. Aryalarla Turanlılar karşılaşmalı. Tabiatın yürüyüşü belki yavaştır. Hız verecek biricik şey ona savaştır. Keskin olur likörlerden ayranla kımız, karnerayı yere serer Tekirdağlımız. Yurdumuzun çok tarafı olsa da kuru, makarnadan kuvvetlidir yine bulguru. Biz güleriz Haççoların felsefesine, dayanır mı kırkı bir tek Türk efesine? Bizim yanık Fuzulimiz engin bir deniz, karşısında bir göl kalır sizin Danteniz. Bizler ulu bir çınarız, sizler sarmaşık. Generaller paşalarla atamaz aşık. Ey İtalyan başvekili, ey Mussolini, iki ırkın kabarmalı asırlık kini. Hesabını göreceğiz elbette yarın, yedi yüzlü, yedi dilli İtalyanların. Irkınızı içe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa.